Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında soslu çıtır patates yapacağım. Bunun için malzemelerim 4 adet büyük boy patates, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 2 diş sarımsak rendeleyeceğim, 3 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. 2 diş sarımsağımı rendeledim, sıvı yağımı da ilave ettim. Şimdi patateslerimi ben ilave ediyorum. Dilerseniz halka şeklinde de kesebilirsiniz. Ben bu şekilde uzun uzun kestim. Çocuklar bu lezzete gerçekten bayılıyor, mutlaka tavsiye ederim. Mısır unumu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı baharatlarımı da ilave edip güzelce karıştıracağım. Güzelce karıştırdığım patatesleri fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim ve üzerine aldım. Fırınım ısındı şu anda 200 derecede ve artık fırına gitme zamanı.
10 dakika oldu patateslerimi fırına koyalı. Bu şekilde görüntüsü çok pratik. Çocuklar da bu lezzete bayılıyor. Tabii büyükler de aynı şekilde. Mutlaka tavsiye ediyorum. Pişirme süresi veremeyeceğim çünkü fırından fırına da fark ediyor. Kontrollü bir şekilde kızarmaya devam etsin.
Soslu çıtır patateslerim hazır. Ben servis tabağına aldım. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben ketçap mayonez de koydum. Biraz sağlıksız olsa da patatesle güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olursanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.